Ben Hande, 31 yaşındayım. Köyümün küçük, samimi dünyasında, hayatım her zaman düzenli ve öngörülebilir görünürdü. Günlerimi ev işlerine, komşu sohbetlerine, mahalle dedikodularına ayırır, içimde hep var olan bir eksikliği, anlatılamayan bir boşluğu doldurmaya çalışırdım. Fakat hiçbir şey, o meyve bahçesinde, Yusuf ile tanışmadan önce hiç olmadığı gibi değişmeyecekti. Her şey, yazın sıcağının yumuşak esintilerle hafiflediği, meyvelerin olgunlaştığı bir öğleden sonra başladı. Köyümüzdeki eski, geniş meyve bahçesi, elma, armut, nar ve şeftali ağaçlarının gölgesinde, kuş seslerinin, rüzgarın ağaç yapraklarını okşadığı o huzur dolu ortamda, ben de alışılmışın dışında bir gün geçirmek için bahçeye gitmiştim. Kendi halinde elma ağaçlarının arasında yürürken, birden karşıma Yusuf çıktı. O an, sanki bahçedeki her meyve, her yaprak, her kuş sesi bir anda farklı bir anlam kazandı. Yusuf, köyün çevresinde sessiz, nazik ve derin bakan bir gençti. İlk karşılaşmamızda, o sadece "Günaydın Hande" diyerek içten bir tebessümle selam verdi. O an, yüzündeki samimiyet ve gözlerindeki hafif melankoli, kalbimde bir kıpırtı yarattı. Başlangıçta sohbetimiz, ağaçların altında, rüzgarın uğultusu eşliğinde, basit selamlaşmalarla sınırlı kaldı. Fakat günler geçtikçe, o selamlaşmalar yavaş yavaş daha derin, daha anlamlı konuşmalara dönüştü. Bahçenin serin gölgesinde, meyvelerin tatlı kokusuyla karışan sözlerimiz, sanki birbirimize açılan gizli bir kapı gibiydi. Her buluşmamızda, Yusuf'un bakışlarında bana dair farkında olmadan sakladığı bir şeyler vardı. İlk başta sadece mahallede karşılaştığımız, birbirimize küçük tebessümler attığımız bu anlar, zamanla kalbimde yer eden, gizli ve yasak bir aşkın tohumlarını eker oldu. Bahçede yalnız başıma elma toplarken ya da ağaçların altında dinlenirken, Yusuf'un adını duyduğumda içimde sıcak bir heyecan dalgası yükselirdi. Onunla geçirdiğim her dakikanın, sanki hayatıma renk katan, ruhuma can veren bir yanı vardı. Ancak her güzel şeyin bir bedeli vardır, derler. Bizim bahçedeki kaçamak sohbetlerimiz, bir süre sonra mahalledeki sessiz düzeni altüst edecek dedikodulara yol açmaya başladı. Fatma. Fatma, köyün en dikkatli, en ince gözlü kadınlarından biriydi. Hep her şeyin farkında olan, küçük ayrıntıları bile kaçırmayan biri olarak bilinir, mahalledeki herkesin sırlarını kolayca ortaya çıkarırdı. İlk başlarda Fatma'nın bize olan ilgisini pek önemsemezdim. Fakat günler geçtikçe, Yusuf ile aramızdaki sohbetlerin derinleştiğini fark eden Fatma, bize yönelik bakışlarında, sözlerinde ve hatta mahallenin çay bahçelerinde dolaşan fısıltılarda kendini göstermeye başladı. Bir öğleden sonra, meyve bahçesinde Yusuf ile birlikte oturup, ağaçların gölgesinde, rüzgarın hafifçe esişini dinlerken, Fatma'nın aniden yanımızdan geçip, bizi fark ettiğini hissettim. O an, kalbimde bir çığlık yükseldi.
İçimde bir felaketin habercisi gibi, bu gizli bağı herkesin bilmesi tehlikesi belirdi. Fatma'nın bakışları, hem merak hem de yargı dolu, adeta şuna bakın, ne yapıyorlar bu ikisi, der gibiydi. O bakış, havada asılı kalan sözcükler, sessizlik içinde yankılanan o fısıltılar, bir anda benim için her şeyin değişeceğini müjdeliyordu. Fatma'nın bizi fark etmesi, mahallede hızla yayılan dedikodulara zemin hazırlamıştı. Artık o meyve bahçesinde yalnızca Yusuf'le geçirdiğim anların büyüsü değil, aynı zamanda köyün dört bir yanından gelen fısıltılar, esprili alaylar ve saklanamayan sırlar da vardı. Mahallede, Hande ile Yusuf'un bahçedeki sohbetleri ne kadar da derinleşmiş diye konuşmalar duyulmaya başlandı. Bazıları için bu, masum bir dostluğun ötesinde bir şeylerin işaretiydi. Bazıları içinse, toplumun koyduğu sınırların ihlalidir. İşte tam da bu noktada, içimde büyük bir ikilem başladı. Yusuf ile aramızdaki bağ giderek daha fazla anlam kazanırken, köyün kalıplaşmış düzeni, geleneksel değerleri ve Fatma'nın keskin gözleri arasında sıkışıp kalıyordum. Kalbim, Yusuf'un sıcak sesinde, samimi gülüşünde, belki de bana fısıldadığı o küçük sırlarla yeniden doğuyordu. Fakat aklımda her an, bu ne kadar doğru, bu ne kadar yanlış, soruları çalkalanıyordu. Toplumun, ailemin ve mahalledeki herkesin gözleri altında, bu gizli bağın bedelini ödemek ne kadar ağır olacaktı, bilmiyordum. Bir akşamüstü, meyve bahçesinin en güzel zamanlarından birinde, Yusuf ile yine baş başa kaldığımız o anı hatırlıyorum. Altın sarısı gün ışığı, ağaçların arasından süzülürken, biz de sessizce oturuyor. El ele tutuşmadan çok, sadece gözlerimizle birbirimize anlatamadığımız şeyleri paylaşıyorduk. Yusuf, Hande, seninle konuşmak bana sanki yeniden doğmuşum gibi hissettiriyor, dediğinde, içimdeki tüm korkular, tüm belirsizlikler bir anlığına unutulmuştu. O an, kalbimde Yusuf'un sıcaklığını hissettikçe, bu bağı kesmek istemediğimi, her ne pahasına olursa olsun sürdürmek istediğimi fark ettim. Fakat dışarıdan gelen her ses, her fısıltı, o huzur dolu anların ne kadar kırılgan olduğunu hatırlatıyordu. Fatma'nın bizi fark ettiği o günün ardından, meyve bahçesinde her adımımda, her yaprağın hışırtısında, sanki Fatma'nın bakışlarını duyuyordum. O bakışların yarattığı baskı, köyün dedikodularının yükü, içimde giderek büyüyen bir suçluluk hissiyle birleşiyordu. Ailem, komşular, hatta en yakın dostlarım bile, bu garip ama büyüleyici bağın farkında olduklarını ima eden sözler sarf etmeye başlamıştı. Günler geçtikçe, Yusuf ile aramızdaki sohbetler daha da derinleşti. Artık sadece meyve bahçesinde rastlantısal karşılaşmalar değil, uzun uzun süren konuşmalar, hayattan, aşkı, umutları, korkuları tartıştığımız, birbirimizin iç dünyalarına dokunduğumuz anlara dönüştü. Onunla konuşmak, bana yaşamın sıradanlığının ötesinde, kalbimin ne kadar özgür ve tutkulu olabileceğini gösteriyordu. Fakat bu tutku, dış dünyaya, özellikle de Fatma'nın ve mahalledeki diğerlerinin gözlerine çarptığında, acı verici sonuçlar doğuruyordu.
Bir akşam, meyve bahçesinin kenarında yalnız başıma otururken, gözlerim doldu. İçimde, Yusuf ile geçirdiğim o güzel anların hatırası, köyün dedikodularının yarattığı yalnızlık, korku ve suçluluk arasında büyük bir fırtına kopuyordu. Yusuf'un sesini, o sıcak bakışlarını, o anların verdiği umudu asla kaybetmek istemiyorum, diye düşündüm. Fakat aynı zamanda, bu gizli bağın her an ortaya çıkıp her şeyi altüst etmesinden korkuyordum. Her meyve dalının rüzgarla hafifçe sallanışı, bana kalbimde taşıdığım bu yasak aşkın ne kadar da kırılgan olduğunu fısıldıyordu. Zamanla, mahalledeki dedikodular, Fatma'nın sivri dili ve toplumun sert yargıları, bu bağın bir gün dayanılmaz hale geleceğini gösteriyordu. Fakat ben, tüm bu zorluklara rağmen, Yusuf ile aramızdaki o anlam dolu sohbetlerden, o gizli bakışmalardan vazgeçmeyi aklıma getiremiyordum. Çünkü bu bağ, bana hayatın gerçek anlamını, aşkın, tutkunun ve özgürlüğün ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyordu. Her ne kadar etrafımdaki her şey bana yasaklamalar, sınırlar ve yargılar sunuyor olsa da, kalbim Yusuf'un sıcaklığına, onunla geçirdiğim anların getirdiği mutluluğa tutunuyordu. Mahallede, meyve bahçesindeki o anların artık herkesin dilinde dolaşmaya başlaması, beni derinden yaraladı. Ailemin, dostlarımın ve komşularımın bakışları, sanki beni bir suçlu gibi değerlendiriyordu. Fakat ben, kalbimde taşıdığım bu duygunun bedelini ödemekten korkmuyordum. Her ne pahasına olursa olsun, Yusuf ile aramızdaki bu bağı koparmak istemiyordum. Çünkü biliyordum ki, gerçek aşk bazen toplumun dayattığı kuralları, yasakları aşarak, kalbin en derin köşelerinden filizlenirdi. Artık her piknikte, her bahar meyve bahçesine adım attığımda, içimde Yusuf'un sözlerinin sıcaklığını, bakışlarının derinliğini hissediyor. Aynı zamanda Fatma'nın ve mahalledeki yargıların getirdiği ağırlığı da taşıyordum. Bu ikilem, beni her gün yeniden sınırlarıma, inançlarıma ve hayata dair sorgulamalara itti. Fakat ne yaparsam yapayım, o anlamlı sohbetlerin, o gizli bakışmaların yerini dolduracak hiçbir şey olmadığını derinden hissediyordum. Bugün, geriye dönüp baktığımda, meyve bahçesindeki o garip ama bir o kadar da büyüleyici anların, hayatıma kattığı renkleri, heyecanı ve aynı zamanda getirdiği zorlukları unutamıyorum. Yusuf ile başlayan bu bağ, dış dünyanın yargılarına, dedikodularına ve sınırlamalarına rağmen, kalbimde derin izler bıraktı. Fatma'nın bizi fark etmesi bir felaket gibi görünse de, bu yasak duygudan, bu anlam dolu sohbetlerden vazgeçmeyi asla istemedim. Ben Hande, mahallemin, köyün ve meyve bahçesinin o samimi, hafif esintili ortamında, Yusuf ile aramızdaki bu bağı korumak için mücadele ediyorum. Her sabah uyandığımda, kalbimde Yusuf'un o sıcak bakışlarını, meyve ağaçlarının gölgesinde paylaştığımız sessiz sözleri hatırlıyor.
Fakat aynı zamanda mahallede yayılan yargıların, dedikoduların ve Fatma'nın uyarılarının getirdiği ağırlığı da omuzlarımda hissediyorum. Çünkü biliyorum ki, gerçek aşk, ne kadar yasak, ne kadar riskli olursa olsun, insanı yaşatan, umut aşılayan ve yüreğe dokunan bir güçtür. Sonuç olarak, meyve bahçesindeki o garip ve büyüleyici anlar, Yusuf'la başlayan sohbetlerimizin giderek daha derin bir anlam kazandığını, Fatma'nın bizi fark etmesinin her şeyi alt üst ettiğini ve tüm bu zorluklara rağmen bu bağı koparmak istemediğimi bana gösterdi. Çünkü ben, gerçek aşkın, tutkuyla ve cesaretle yaşandığı anların insanı asla unutulmaz kıldığını düşünüyorum.